Arif abi, kart durumu var mı burada?
Evet arkadaşlar, herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız da ben de çok iyiyim. İşten yeni geldim arkadaşlar, mesaiden. Şimdi tavukların yanına doğru gidiyorum. Koyunlara, tavuklara bakacağım. Böyle <laughs> size biraz daha bilgi vermek istiyorum kümesle ilgili. Bu tavuklar yumurtluyor. Yumurta yaptıkları zaman arkadaşlar, ben şöyle gideyim, rüzgar çok. Tavuklar yumurta yaptığı zaman kesinlikle yumurtayı altında çok fazla tutmayın. Tavuklarda şöyle bir eylem oluyor. Eğilim oluyor diyeyim. Öyle anlatayım size. Hani rüzgar gelmesin diye biraz dulda bir yere gideyim dedim. Nasıl diyeyim? Şöyle çok fazla aşırı derecede tavuklar yumurta, hani atıyorum 100 tane 150 tane tavuğunuz vardır ve üstü vardır. Tavuklar oraya yumurtlaya yumurtlaya birikiyor. Gelen yumurta yeme eylemine geçiyor. Bir tanesi yediği zaman bu sefer öbürlerine de öğretmeye başlıyor arkadaşlar. Kesinlikle yumurtaları yani alabildiğiniz kadar alın yani. Altından devamlı yumurtladıkça almaya bakın ki bu eylem yapmasın. Bir de yumurtalar çok fazla olduğu zaman üstüne yatıyorlar yumurtlamak için ya, analık içgüdüsü mü artık o devreye mi ne giriyor? Yani fazla yumurtanın üstüne yatınca gurk oluyor. Civciv çıkartma eğilimine giriyor. Bu sefer ticari amaçlı yapmak istiyorsanız ticari amaçtan çıkıyor olay. Çünkü ticari amaçlı yapan insanlar kesinlikle şey yapamaz. Gurk ticari olmaz o zaman. Yani anlatabiliyor muyum? Para kazanma işi biraz bozulur. Düşünsenize 100 tane kümesinize 150 tane tavuk var. 40'ı 50'si 60'ı neyse gurka yatıyor. Gerisi yumurtluyor. Ne olur? Ticari şeyden çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle yumurtaları yumurtladıkları zaman altından bir an önce alıp bu iki eylemi de engellemeye çalışın. Bir, yumurta yeme eğilimine geçerler. İki, gurk yapma, civciv çıkartma eğilimine geçerler. Kesinlikle bunların ikisinden kaçının. Bunun için de bu tuza gelelim. Tuz çok önemlidir. Ahırda, hayvanlarda, daha doğrusu her canlı için tuz önemlidir. Her şeyden önemli. Tuz mineraldir arkadaşlar. Kesinlikle hayvanlarınıza tuz verin. Bilmiyorum. Yani bu konsantre yemler var, hazır yemler var. Onları veren arkadaşlar var. Biliyorum. Ben vermiyorum. Ben öyle hani o şekilde yem kullanmıyorum. Onun içinden tuzu, şekeri, her şey vardır diye vermeyen arkadaşlar varsa onlara da diyorum. Kesinlikle kardeşim tavuklarınıza 2 güne bir, 3 güne bir kesinlikle mi kesinlikle tuz verin. Anlatabiliyor muyum? Hayvanlar hastalıktan da uzaklaşırlar. Bunu da size söyleyeyim. Bu da size bir dipnot olsun, bilgi olsun. Koyunlar meğlemeye başladı. Ne için meğliyor koyunlar onu da bilmiyorum. Şimdi onlara doğru gidiyorum.
Bir bakayım. Yağmur yağmaya başladı. Yağmur bayağı atıyor. Pst. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle tekrar diyorum. Kesinlikle mi kesinlikle bu üç eylemi yapmanızı istiyorum ki bir an önce hayvanlarınızdan verimi kesmeden devam edin diye. O döngüyü çevirin diye. Herkese şimdiden iyi seyirler. Şimdi sizleri tavuklarla, koyunlarla baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar sularını doldurdum. Tavuklar sularını içiyor, buraya geldiler. <laughs> Yere dökülen suyu içiyorlar arkadaşlar. Şeyde içmiyorlar. Kovada su içmiyorlar, yerde su içiyorlar. Lan ne hayvanlarsınız ya. Arkadaşlar tavuklara 2 güne bir 100 litre suya 100 gram tuz diyorlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Hayvan başına şöyle 1 gram olsa kaç tane hayvan var? Atıyorum 60 tane hayvan var. 60 gram tuz sularına atılıp hayvanların içmesi sağlanmalı. Tuz çünkü illaki tuz da gerekiyor. Bakın nasıl ota nasıl çalışıyor. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın. Sonra şimdi biz şöyle bir şey yapıyoruz. Daha önce de ben hep daha önceki tavukçuluk hayatım, hani yapmış olduğum tavukçulukta da, tavukçuluk hayatımda da şu vardır yani tecrübeyle sabit. Kesinlikle tavukların altında yumurtaları fazla tutmayın. Toplayın bir an önce. Yani ben topluyordum. Çünkü kurga yatma yani civcive yatma isteği artar. Biliyorsunuz ki biz şey yapmıyoruz. Hani biz sonuçta ticari pazar olduğu için, ticari düşündüğümüz için pek karlı olmaz öyle. Tavuklar atıyorum 10 tane yumurta yapıp sonra kurga yatmaları bizim kabul edebileceğimiz bir şey değildi. Çünkü para kazanmak isteyen insanların Bu yola başvurmaması gerek. Çabuk bir an önce alması lazım. Ama evinde köy böyle evinde kendisi için, yani ticari olarak değil, profesyonel olarak değil, ticari olarak değil. Kendi evinde kendine hayvan besliyorsa evi için, atıyorum 10 tane tavuğu varsa bunun 2-3 tanesi gurk olabilir. Pek önemli değil. Hepsi gurk olsa da pek önemli değil. Ama biz ticari düşündüğümüz için tavukların gurk yapmaması gerekiyor. <coughs> Gurk eğilimi göstermemeleri için de ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle yağmur da atmaya başladı. Kesinlikle yumurtlayan tavukların altında fazla yumurta biriktirmemek gerek. 100 tane tavuk var misal. Yumurtlamış 30-40 tanesi, yumurtayı hemen almamız gerekiyor. O kadar bile çok tutmamamız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, tavuklar yumurtayı kırıp yemeye başlarlar. Fazla tuttuğunuz zaman. Bu sefer bir tanesi onu yaptığı zaman diğerlerine de öğretiyor arkadaşlar. Diğerleri de yapıyor onu. Onun için kesinlikle yumurtayı fazla altında tutmayın. Toparlayın ki bir an önce şey olsun. Hani diğerler bir maraz doğmasın kümeste. Birbirlerine tavuk yemeği diyorum. Pardon, kusura bakmayın, dilim dönmedi. Yumurta yemeği öğretmez. Bir de korkuluk eylemi içine girmez hayvan. Bunu size bir dipnot olarak vermek istedim. Böyle yağmur yağıyor. Tavuklar dağıldı gördüğünüz gibi. Havada bayağı bir esiyor. Tavuk, bakın arkadaşlar şu çocuklar bakın. Geziyor. Burada ne için geziyorlar ben size söyleyeyim. Hani diyeceksiniz günahını falan alma. Günahını alma der zaten bu çocuklar. Daha önce de ben yani burada kendim için, yani satmak ticari olarak değil de tavuk evim için beslediğimde de buradan gelip tavuklarımızdan alıp gidiyorlardı arkadaşlar. Yani günahını almak değil. Onun için kesinlikle bir hayvanların başından ayrılamıyorum. Bu şekil görüyorsunuz. Bu şekil. Bak görüyorsunuz bu çocuklar neler yapıyor. Burada bir baş, yani bir burayı böyle tek bulursa ahırı, orada ne kadar tavuk varsa götürebildiği kadar tavuk götürür. Şey götürür işte, bakın görüyorsunuz. Burada bu çocuğun ne işi var yani, değil mi? Şu alttaki çocukla bak, bunların ikisi burada birkaç kere tavuk götürürken şahit oldum. Kovaladım da hatta. Şimdi yine bak buralarda geziyorlar. Yani bilmiyorum ne yapacağız bunlarla. Bunlarla da bizim başımız dertte. Yani baksanız çocuk, polis çağırsanız çocuk, çağırsanız ayrı bir sorun, çağırmasanız ayrı bir dert. Bilmiyorum ne yapacağız. Çocuk çünkü yani büyük, aklı başında bir adam olsa hadi polis çağırın ya da yakalayın anlatın bilmem ne, ama bunlar anlamıyor. Bak kovaladım.
Biliyorlar kovaladığımı. Bak kendilerini tanıdığımı da biliyorlar ama bak görüyorsunuz. Böyle. Yani bilmiyorum ne olacak. Hırsızlığa geliyorlar. Yani onlar buraya hırsızlığa geliyor. Buradalar. Benim odam da bura arkadaşlar. Evet aslanım benim be. Aslanım benim. Benim arkadaşlar yatağım da bura. Burada yatıyorum ben gece. Koyunlar da bu tarafta. Yani leğende de ekmekler var. Bu tarafta arkadaşlar. Şurası da koyunların yeri. Kapı var. Buradan ben yatıyorum. Burada da koyunlar var. Size koyunları da göstereyim. Hatta şuradan göstereyim koyunlar neler yapıyor. Koyunlar yemini yedi, suyunu içti. Yatıyor arkadaşlar. Bakışa bak kızlar. Aa, koç da direğin dibinde bak. Döndü bakıyor. Direğin dibindeki koç arkadaşlar sakız. Görüyorsunuz. Bakın. Yani hırsızlığa geliyorlar. Ayıp yani, insanlara zarar veriyorlar. Bu hiç iyi bir şey değil bak. Yani. <clears throat> Yaz oluyor misal. Yazında burada otlar kuruyor arkadaşlar. Gelip otlara ateş vuruyorlar. Otuyu botu yakıyorlar. Ağaçlar yanıyor. Kaç defa ben bu çocukları kovaladım. Bu çocuklar çok arsız yani, öyle böyle bir şey değil. Bak yağmur yağıyor. İnanın yağmur atmaya başladı. Yağmurun altında bile burada şey yapıyor. Hiçbir şey bilmeseler demiri şey yapıyorlar. Şu pazarın demirlerini söküp götürüp satıyorlar. Ya böyleler onlar. Bunlar var ya, o bak şu tahta gördüğünüz, bak şurada pazarcıların tahtayı oraya zincirle bağlamış. Onu bak devirdiler şimdi biraz önce. Yani biz olmasak yakarlar, kırarlar, dökerler. Böyle bak. Hiç şey yok adamda. Bak. Ne var abi diyor. Çekiyorum ya. Ne çekiyorsun diyor yani. Ne abi diyor. Ne çekiyorsun? Bak. Bak. Hırsız arkadaşlar bunlar yani. Bunlarla da benim başım belada. Şimdi bir şey yapamıyorum, müdahale edemiyorum çünkü suçüstü yakalaman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Birkaç kere gördüm, yakaladım, kovaladım ama şimdi şu anda da müdahale edemiyorum. Bir şey diyemiyorum çünkü müdahale etsek sağda solda insanlar diyecek ki ya küçücük çocukları kovalıyorsun. Çocuklar da diyecek abi biz orada pazarda onun yerinde oynuyor, bilmem ne yapıyor. Adam bizi buraya salmıyor, bize saldırıyor falan der. Ama suçüstü tavukların üstünün içinde yakalarsam bilmiyorum ne olur yani. Ya da koyunların böyle bak bak görüyorsunuz. Sağa sola zarar veriyorlar. Başka bir şey yok. Cam kırıyorlar. Hiçbir şey bilmese burada alkolik, size diyorum ya, burada pazar günleri alkol almaya geliyor. Alkol almaya geliyorlar, alkol içiyorlar, şişeyi bırakıyor, geliyor şişeleri kırıyorlar, camları kırıyorlar burada. Felaket bir şeyler ya.
Horoz da yattı yanıma. Bunu da Sera getirdi arkadaşlar. Bizim Sera var ya, Sera da bunu ne bulursa getiriyor çöp kenarında, mahalle kenarında. Ayakkabı, yorgan, battaniye ne bulursa getiriyor. Burayı kirletiyor yani. Böyle bakın görüyorsunuz. Videoya çekeyim ya, videoya böyle abi niye çekiyorsun diyor. Yani ne çekiyorsun abi, ne oldu abi ya falan, anlatabiliyor muyum? Görüntü vermek istemiyor. Böyle. Yani insanlara zarar vermekten başka bir şey değil. Bu. Anne baba bırakmış. Yaşları kaç. Ondan sonra Müge Anlılara çıkıyorlar, çocuk arıyorlar. Şimdi burada böyleler. Bir tane it uğursuz bir adam da şurada gelse, çocuğa bir şey yapsa, garez etseler çocuklara. Ondan sonra çıkıyorlar Müge Anlı'ya, benim çocuğuma böyle yaptılar, benim çocuğuma. Senin çocuğunun burada ne işi var kardeşim ıssız tenhada? Küçücük çocuk. Yani çocuğun yeri neredir? Park, bahçedir. Yani ana baba da serbest bırakmayacak arkadaşlar çocuğu. Biz 30-40 yaşındaki kardeşimiz eve geç geldi mi arıyoruz, nerede kaldın diyoruz. Millet şey bak. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Nasıl geliyor bak. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Gördünüz mü? Toparlandılar. Cü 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 cü. Nasıl geliyor gördünüz mü arkadaşlar? Tavuk böyle çağırırlar arkadaşlar. Tavuğu çağırırsanız bak öğretmedim, hiçbir şey bilmiyorlar. Tavukların ana şeyinde var. Cü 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 dediniz mi gelirler arkadaşlar. Yani tavukçuluk <laughs> yapan arkadaşlara <laughs> bunu öğreteyim. Burada benim böyle 1500 tane, 2000 tane tavuğum vardı. Cü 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 bir derdim, sesimi duyan herkes böyle hopar kanatlanarak uçarak gelirdi. Gördünüz değil mi? Nasıl geliyor? Böyleydi yani. Kusura bakmayın, yine biraz sesimi yine yükselttim. Yükselteyim dedim. Rüzgardan sesim gelmiyor olabilir. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bugün ne yapacaktım? Bugün aslında Sera'ya diyorum. Paşa'ya yer yapacaktım buraya. Bağlayacaktım. Bugün hava biraz kötü görüyorsunuz. Yağmur geliyor, fırtına kopuyor. Artık yarın inşallah hava güzel olursa yarın yapacağım. Bugün bir hatam olduysa affola arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.